Evet beyler, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir içerik yapacağım. Kekeme taklidi yapacağım.
Benim karıyla evleneli ayıptır söylemesi 3 ay oldu. Ama karının doğru dürüst yüzünü bile göremedim.
Bilmiyorum başarılı olabilir miyim olamaz mıyım? Deneyeceğim abi. Zula'da daha önce böyle bir şey yapıldı mı yapılmadı mı bilmiyorum. Bu yüzden yedek hesaplarımdan birine giriyorum abi. Bugünkü ödüllerimizi de alalım bu arada. Hemen böyle rastgele bir rekabet maçını aratalım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, yani kekeme taklidi yapmak biraz zor olacak ama deneyeceğim. Ha şimdi bazı arkadaşlar yoruma gelir abi dalga geçme falan diyenler olur. Biliyorsunuz ki beyler, Halit Akçatepe ünlü sanatçı, bazı filmlerde, rollerde kekeme taklidi yapmış yani.
Aşk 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 dedin, kuru lafla olmaz.
Evet, olmaz.
Ben Hikmet için her şeyi yaparım.
Hemen linç yapmaya gelmeyin. Bizim amacımız zaten sizleri eğlendirmek, güldürmek. Bu yüzden arkadaşlar <clears throat> eğlenceli içerikler yapabilmek için arkadaşlar böyle şeylere başvurmamız lazım yani. Değişik şeyler denememiz lazım. Şimdi oyuna gireceğim arkadaşlar. Oyundaki kardeşlerimize kekeme taklidi yapacağım. Mesela diyeceğim ki adam nerede diyecek, adam arkandan geliyor diyene kadar adam zaten ölecek. <laughs> Ondan sonra diyecek oğlum senin de vereceğin infoyun da. Dur bakalım neler bizi bekliyor. Şu an çok heyecanlıyım yani. <clears throat> İlk defa böyle bir aklıma böyle bir fikir geldi. Beyler bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı da unutmayın lütfen. Yorumlara da yazın. Yani beğenirseniz bunun böyle sesi olanı da yapabilirim. Ve hem velet hem kekeme ikisi bir arada. 1+1. Öyle bir şey de yapabiliriz. Bu arada maç bulmuyor. İnşallah bir de gelen rakiplerin de mikrofonu olur. Bir de mikrofon olmazsa sıkıntı. Abi 2 dakikadır maç bulmadı ya. Yuh. Ha gayret, yarın sabah olursun. Bilsem safran yapardım. Rastgele yapınca demek bulmuyor. Beyler hemen bir safran yapalım ya. Safranı hemen bulması lazım. Anlamıyorum, bu saatte sunucular mı boş? Ne anlamadım. %70 doluluk oranı görünüyor ama şu an yüzde kaç olduğuna da bakmadım. Hadi be kardeşim, burnumuzdan getirme, bir video çekelim dedik. Onu da burnumuzdan getireceğim.
Ya sabır ya Allah. Ama gerçekten çok komik olacağına inanıyorum. Hatta şöyle Michael Jackson gözlüğümüzü de takalım abi. Böyle troll daha komik olur. Yani ben aklıma geldiği zaman güldüm yani, dedim. Böyle bir şey, böyle bir video çeksem nasıl olur? Direkt beni gülme bastı yani. Bakalım sizlere nasıl bir şey olacak. Hep birlikte izleyelim, görelim. Aleykümselam MK18.
Aha. Kanka Berat karşıda. A kapısı, A kapısı.
B B.
Gider arkadan gider.
Uzun uzun uzun.
Abi ne B'si ya?
Nerede abi?
Uzun da traktör arkasında, bilmediğiniz infoyu vermeyin ya.
Reis uğramadım.
Tamam tamam.
Kim dedi B'de diye?
G G A.
Vallahi bilmiyorum kim dedi be ama biri dedi de kim dedi Allah bilir.
Amına koyayım, bilmediğiniz infoları veriyorsunuz ya. Info.
B tünel var.
Karanlık.
Aç.
Can çok az. A uzun da traktör arkasında. Kanka Morse geldi Morse.
2
Üflesen ölür.
Kemal B.
A.
Çöp var.
Kanks beni sal da gideyim ben. Beni salmadın ki orada.
A A A A A. G G G A A.
3 kısa 3 kısa.
Yok. Aman.
Alırsın amına koyayım ya.
La adama sık o oğlum.
A A A.
Az daha az daha.
Ya ne yapıyoruz ya?
Adamın kili yok.
A A A A.
Olur.
A A yaptım onu ya.
Kısa geliyor.
Ya bakıyor adamın ya. Ne A
Zula kazandı. Etme lan sen de. Bomba bölgelerini bozma lan.
Kısa baş. Uzun pit.
A A. Koş. G G G G G G. Bak şu.
B temiz.
Bizim adam bomba kuruyor.
Kuruyorum.
A A.
B'desin kanka, B kuruyor. Mor seni kovalıyor, mor.
Helal.
Çık çık.
Aldık aldık öyle.
Tünel geldi tünel.
Helal.
Aferin adam.
Kemal liderliği salla.
Bombayı kur ve patlat.
Ya ulan oynarsam sıkıntı yok.
B girek mi?
Tamam salayım ya. Senin olsun. Şu orospu çocuğu Berat'ı bırak la yeter.
1 2 B 2 2
Adamsın.
Gel orada.
Oh orospu yan gerisini sen. <laughs>
A boş.
A A A Baba A A
Bombayı kursana.
Çocuklar taklidim yapıyor. Kelin canı az.
Tamam.
Bombayı kur ve patlat.
Bak sadece dediğin gibi yaptım bak.
Adamsın sen.
B B B G G B
Tamam.
Bir tane City var.
Kendi base.
Bak ben öldüm, el gidiyor ya, görüyor musun?
G G G G I'm sikim la la ya ya ya.
<laughs> Kemal almalı eli. <laughs>
Hadi bakalım kekli kaç.
Baba yok yok yok.
Nerede siz amına koyayım?
Tütünel.
Baba baba baba.
Ah.
Çok enayi gibi oynuyorum.
Arkada.
Of. Digermanlar Deagle Show.
Uzun geldi.
Bu ne lan?
Kanka ben dalıyorum, rushlıyorum, kusura bakma.
<laughs>
G G başla. G G G. G G G G G G G. Dur bana.
Bir kişi kaldı. Kafadan.
B.
Mit kapı.
Git git. Sok lütfen sok. Sok sok.
Elinize sağlık.
Yani.
Maçı kazandın.
Beyler video bence gayet eğlenceli oldu. Bunların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Bir de bunu ben Arap'la veya başka biriyle yaptığımı düşünün abi. Efsane olur ya. Gül gül ölürüz. <laughs> Yemin ederim var ya, gül gül ölürüz arkadaşlar. Oo, efsane AWP destesi çıktı. Gördünüz mü arkadaşlar? Adam kendi benim taklidimi de yapmaya çalıştı. A a a a a a a diyor. Ondan sonra bir şey demedi. Yani biraz dalga geçer gibi oldu. Sonra acıdı herhalde. Vicdana geldi. Beyler bu tarz videoların devamının gerçekten gelmesini istiyorsanız bence gayet eğlenceli oldu. Lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.